Merhaba arkadaşlar. Özellikle bu videomuzda öğretmenlere mülakatla alakalı bilgilendirmeler ve atama sayısıyla alakalı bilgilendirmeler vereceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi hemen belirtelim. Öğretmenlere mülakat konusuna gelirsek. Mülakat muhtemelen eski sistemli olacaktır. Çünkü bu sene seçim senesi, öğretmenlerin istemediği yeni sisteme pek de geçilmeyecektir ki zaten yeni sistemle alakalı da bir karar alınmadı. Yeni sistemle alakalı yasa halen daha değişmedi. O nedenle mülakatın eski sistemle olacağını düşünüyoruz. Bakın altını çizelim, düşünüyoruz. Bununla birlikte öğretmenlerin tabii ki eski sistemle mülakatın olacağını düşünüyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün itibariyle biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı atamasını açıkladı. 35 bin alım dedi. Şimdi tabii ki öğretmen ataması için de biliyorsunuz beklediğimiz rakamlar 35 bin 40 bin civarı. O nedenle Sağlık Bakanlığı'nda söylenen bu 35 binlik rakam acaba Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmen atamasının da 35 bin 40 bin olacağını mı gösteriyor? Bu da tabii ki merak konusu oldu ki bununla alakalı sorular da geldi. Yani Sağlık Bakanlığı 35 bin atama yapıldı. Öğretmenlere de yaklaşık ortalama bir 40 bin atama bekliyoruz açıkçası. Yani 40 bin ve üzeri öğretmenlerimize bir atama inşallah bekliyoruz. Bu rakamlarda bir atama olur inşallah. Dediğimiz gibi zaten öğretmenlerin göreve başlama süresi ikinci döneme artık çok zor. Muhtemelen Eylül ayıyla yeni dönemde başlayacak. Ama tabii ki öğretmenlerimiz en azından atansın ve yüksek bir atama olsun ki Eylül'de görevlerine başlasın. Bizim isteğimiz de bu yönde. Bununla alakalı destek videolarımızı da yine çekmeye devam edeceğiz. Sizlerin de bu konuda düşüncelerini merak ediyoruz. Abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.